Bugün sizlere Sarıyer Çayırbaşı Pazarı'ndan sesleniyoruz. Biraz önce burada vatandaşımızla, emeklimizle, çalışanımızla konuştuk. Onların dertlerini dinledik, çözüm önerilerimizi sunduk. Şimdi de bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz hafta tüketici fiyat endeksi açıklandı ve biz enflasyonun yüzde on ikilere vardığını gördük ama tabii buradaki pazardaki insan için gıda fiyatları çok daha önemli. Gıda fiyatlarındaki enflasyon yüzde on altı buçuk, bu çok yüksek ve kimle konuştuysak konuşalım son bir sene içerisinde gıda fiyatlarının bundan çok daha fazla arttığını söylüyor. Dolayısıyla bunun sebebinin döviz kuru olduğunu, dolar olduğunu herkes biliyor, bir kişi dışında. Her ne kadar Hazine ve Maliye Bakanı kura bakmıyorum dese de buradaki vatandaş her şeyin çok farkında. Türk lirası son otuz yılın en düşük değerinde ve bu otuz yılın en düşük değerinde olmasında pazara yansıması çok net, üreticiye yansıması çok net. Bunu burada ziyaret ettiğiniz herkes size söylüyor. T L'nin değersiz olmasıyla beraber hem alım gücümüz azalıyor ve üretici maliyetleri artıyor dolardan dolayı. Üretici maliyetlerinin tüketiciye yansıması çok olumsuz oluyor ve biz olumsuz bir tabloyla karşı karşıya kalıyoruz. Üstelik üretici fiyat endeksi yüzde on sekiz. Yani bu şu anlama geliyor. Önümüzdeki dönemde de enflasyonun artacağı bir patikaya giriyoruz. Ve konuştuğumuz herkes, esnaf, vatandaş, buradaki minibüs şoförü, bizi burada dinleyen memurlar, zabıta, herkes bunun çözümünün daha farklı bir yerde olması gerektiğini söylüyor. Yani buradaki temel problemlerden bir tanesi şu: çok berbat bir tarım politikası var. Bu tarım politikasını kuru bir türlü önleyemeyen e, Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın stratejisiyle birleştirdiğiniz zaman önünüze bu korkunç tablo çıkıyor. E, ve bu tablo da çok sürdürülebilir değil. Bizi fakirleştiren bir tablo. E, bunun çözümü de var. E, bunun çözümü daha iyi, daha ayağı yere basan tarım politikalarında. Hep bizim söylediğimiz bir şey var. E, tarımı ithalatla çözemezsiniz. Tarımdaki problemleri ithalatla çözemezsiniz. E, ithalattaki artışı tekrar ithalata biraz daha bel bağlayarak çözemezsiniz. Burada çok önemli bir yapısal problem var. Tarımsal desteklerin artıp çiftçinin çok daha iyi koşullarda üretimini yapmasını sağlamamız gerekiyor. Ve bununla ilgili biz mesela daha dün meclise bir önerge verdik. Dedik ki yirmi iki milyar lira olan bütçeyi yirmi beş milyara çıkartalım. Sebebi de çok basit. Daha geçen sene iki bin yirminin bütçesinde tarımsal destekler için ayrılan para yirmi iki milyar lira. Ve bakın son bir sene içerisinde hangi üreticiyle konuşursanız konuşun, yem fiyatlarının yüzde elliden daha fazla arttığını görürsünüz. Mazot için aynı hikaye söz konusu, gübre için aynı hikaye söz konusu ve çiftçinin üretim maliyetleri artıyor.
Bu üretim maliyetlerinin e, pazara yansımasını hep beraber burada görüyoruz. Fakat buna rağmen çiftçiye ayrılan tarımsal destekler geçen sene yirmi iki milyarken önümüzdeki sene için öngörülen miktar da yirmi iki milyar. Biz bunu en azından makul bir şekilde yirmi beş milyar olması e, konusunda milletvekillerimiz olarak, İYİ Parti'nin milletvekilleri olarak bir önerge verdik, reddedildi. Bu e, reddedilen ilk önergemiz değil. E, bugün esnafla konuştuğunuz zaman, küçük orta ölçekli işletmelerle konuştuğunuz zaman hepsi aynı şeyi söyleyeceklerdir. Bizim devletten çok fazla K D V alacağımız var. Aynı zamanda ödememiz gereken e, vergi ve prim borcumuz var. Bunlar mahsuplaşsın. Biz bununla ilgili önerge verdik. Bu da kabul edilmedi. Yani aslında vatandaşın hem alım gücünü arttırabilecek, e, esnafımızın ya da şirketlerimizin e, hayatını kolaylaştırabilecek önerilere genelde kendisini kapatan bir ekonomi anlayışıyla karşı karşıyayız. Bu bizi e, oldukça üzüyor. Yani burada bir çözümümüz var. E, İYİ Parti'nin çözümleri var. Fakat İYİ Parti bu çözümleri meclise getirdiği zaman e, bunun mecliste bir karşılığı yok. Şimdi berbat tarım politikalarından başka bir konuya geçelim. Başka bir, sadece iktidarın inandığı başka bir noktaya geçelim. O da tabii ki bu ekonominin yerli ve milli olduğu ve faiz lobisinden kurtulduğumuz. Bunu da rakamlarla desteklemek neredeyse mümkün değil. Bakın çok basit bir hesaplama. Bu partili Cumhurbaşkanlığı yönetim sistemine geçtiğimizden beri Hazine ve Maliye Bakanlığı çok yanlış bir borçlanma stratejisiyle dolar ve altın cinsinden borçlandı. Şimdi bunun maliyeti şu. Dolar cinsinden borçlanmanın bir buçuk sene içerisindeki maliyeti toplam doksan sekiz milyar T L. Altın cinsinden borçlanmanın toplam maliyeti otuz altı milyar T L. Toplam yüz otuz dört milyar T L para yapıyor. Yani biz aslında faiz lobisinden kurtulduk derken çok daha yüksek bir borçlanma maliyetiyle, çok daha yüksek bir lobiyle, çok daha etkili bir lobiyle karşılaşmış durumdayız. Şöyle bir örnek vermemiz gerekiyor. Eğer biz dolar yerine T L ile borçlansaydık şu anda yüzde otuz yedi faiz ödüyorduk bu sistemde. Altınla borçlansaydık yüzde elli yedi faiz ödüyorduk. Yani şunu söylemek istiyoruz. Dolarla borçlanmanın bugün Türk lirası cinsinden maliyeti yüzde otuz yedi ile borçlanmak. iki bin on sekiz Temmuz'undan beri. Altınla borçlanmanın T L cinsinden maliyeti ise, faizi ise yüzde elli yedi ile borçlanmak. Yine e, te, şey karşımızda çok yüksek bir e, maliyet var. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın çok yanlış bir borçlanma stratejisi sonucunda bize e, borçlanma maliyeti olarak gelen yüz otuz dört milyar T L var. yüz otuz dört milyar T L'yi şöyle söyleyebiliriz. seksen üç milyon nüfusumuz olduğunu düşünecek olursak kişi başı bin altı yüz lira demek. bin altı yüz lirayı dört kişilik bir aileyle çarptığınız zaman altı bin dört yüz lira yapıyor. Yani sadece Hazine ve Maliye Bakanı'nın yanlış borçlanma stratejisinden dolayı bugün dört kişilik bir ailenin cebinden altı bin beş yüz lira ya da kabaca bir hesapla iki aylık mutfak parası çıkmış durumda. Hep aynı şeyi söylüyoruz. Türkiye'nin kaynakları var. Bu kaynakları vatandaşa aktarabilecek çok iyi bir partisi de var. Fakat Türkiye'de şu anda kurumsal bir yönetim anlayışı yok. Bu kurumsal yönetim anlayışı eksikliğinden dolayı burada yüz otuz dört milyar T L vatandaşın cebinden borç olarak çıkıyor ve biz burada daha yüksek gıda fiyatlarıyla karşılaşıyoruz, daha yüksek bir genç işsizlikle karşılaşıyoruz, bir sürü problemle karşılaşıyoruz. İYİ Parti'nin buradaki ilk olarak getirmek istediği çözüm kurumsal bir yönetim anlayışını tekrardan tesis etmek ve bu çözümleri tekrardan mecliste işler hale getirmektir. Son olarak bir başka önemli konuyla daha sizlerle buluşmak istiyoruz. Bu da yeni torba yasasıyla beraber hem kıdem tazminatı hem de bu esnek çalışma biçimleriyle ilgili getirilen düzenlemeler. Kıdem tazminatı tekrardan konu oldu. Partimizin bu konuda duruşu nettir. Bunlar çalışanların hakkıdır. Kıdem tazminatında çalışanın hakkını mağdur etmeden, çalışanın alacağını mağdur etmeden bir çözüm geliştirilmesi şarttır. Bu çok net durduğumuz çizgidir. İkinci nokta da şu, yeni ekonomiyle beraber tabii ki yeni çalışma biçimleri ortaya çıktı. Esnek çalışma, yarı zamanlı çalışma. Fakat bunlarla ilgili emeklilik düzenlemesi daha henüz ortaya çıkmadı. Yani yeni ekonomiyle bağdaşmayan bir problem var burada. Bu böyle giderse, bu düzenleme çıkmazsa yarı zamanlı çalışan ya da işte esnek çalışmaya tabi olan insanların nerede emekli olması neredeyse imkansız gibi. Yani biz şu anda emeklilikte yaşa takılanların mağduriyetini konuşurken aynı zamanda emeklilikte prime takılanlar mağduriyetiyle karşı karşıyayız. Bu çok önemli problemlerden bir tanesi. Mutlaka bunun yeniden düzenlenmesi gerekiyor. Hem Türkiye hem de dünya yeni çalışma biçimleriyle karşı karşıya. Bu yeni çalışma biçimleriyle karşı karşıya olması yeni düzenlemeleri de beraberinde getiriyor. İYİ Parti olarak biz bu konuda çok yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Ama bu basın açıklamasında da bunu gündeme getirip mevcut düzenlemelerin şu andaki yeni ekonomiye cevap vermediğini, mutlaka bu sorunların çözülmesi gerektiğini söylemek istiyoruz.